Arkadaşlar süreli oynuyoruz.
Benden o günden beri yoksa bana küstün mü?
Hadi o zaman hızlıca. Küstüm mü? Roblox kapandı mı?
Unuttun mu beni? Dün yine
Ya oğlum 2 saat çıkamadık boş boşuna.
gözlerim o tatlı günlerimiz bir anı
Ya bahane bahane bahane, ben yeniden baş.
ayrılık.
Easy white.
Nasıl Bu planı ben Garavinas boy, Bizinas boy, boy, Bizinas boy.
Ne alaka oğlum öyle değil. Alafama malafama şikabaja pijıdı gışmala ulgana lam lam ani ames.
Ayaklar.
Bu ne?
Takipçilerim çok çirkin. Takipçilerim çok çirkin. Sen şu an videoda mısın?
Evet. Hayır hayır hayır. Ya yanlışlıkla. Şimdi ben de öleceğim. Ya ben onu biliyorum. Hayır. Hadi bakalım. Bu ama ama a a a a i d i ba a a a j. Ya bana ne? Niye hep gümüş oldu?
Benim hiç bina resmim yoktu.
Ya olmadı.
<laughs>
La fama chica baja pijad. Neyse. Ya aklıma bir şey geldi. <laughs> Bilerek yaptım. Bakalım olabilir mi diye merak ettim.
Evet. Yine unutmadım değil. Bazı videolarda unutmuş olabilirim. Abone değilseniz abone olmayı, abone açıp like'ınızı atmayı unutmayın. Aa, bu çok şey ya. Aa, vallahi geçtik.
Miraç.
Ya sus.
<laughs> Bak.
Ya sus.
<laughs>
Sus da.
Miraç sus. Bak bir kere daha sus dersen babana söyleyeceğim.
Söyle ne yapayım?
Allah Allah.
Bu la bu la bu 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 Gangariba. Mi a. Ya oha, bir de buradan başlatıyor. Ya dur. O seni bulur ya.
Ay dumana benziyor.
Duman zaten. <laughs> Ya unutuyorum bak hep orada.
Evet, buna bakmıyoruz. Bu bir. Bunu da bakmıyoruz, bunu da bakmıyoruz, bunu da bakmıyoruz. Bunu da bakmıyoruz. Miraç'ın Brawl Stars katları.
İstersen az onu YouTube'dan baksana kendi kanalına. Ya bak bak. İşte unutuyorum arkadaşlar hep. Az dur dur. Az kendi kanalına girsene az.
Biraz.
Az kendi kanalına gir.
Biraz.
<laughs>
<laughs> Bir daha. Bak bak babama bak ya.
Çok zor ya bura. Bronz olması var ya. Olursa var ya daha doğrusu. Hayır. Yaşasın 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 altın. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim.
Tamam. Yaptı anne.
<laughs>
Gel Miraç ikimiz fotoğraf çekelim. Gel Miraç ikimiz fotoğraf çekelim.
Ne?
Seni çekeyim mi?
Hayır bırak.
<laughs> Miraç gülümse. Çekiyorum.
Ya çekme istemiyor.
<laughs>
<laughs> Ya öldüm bilerek öldüm. Bana ne ya? Ya gülme gülme. Ya öleceğim sana. Ya gülme daha.
Miraç aynı bunu şeye atalım. Bak.
Ya döverim seni.
Bunu atalım mı?
Attık ya. Ya bir canım var ya. Onu az YouTube'dan izlesene. Dua. Bana ne olursa olsun. Bronz olursa olsun. Gümüşten sonra ne oluyor? Ben onu çok merak ediyorum. Yine gümüş oluyor. Nasıl bir şey lan bu? Oyunun saçmalığı. Tamam bana ne?
Oo.
Ya
Miraç senin adın ne?
ben sana ne?
Hayır. YouTube adı.
Talip Talip.
Tamam.
Şu. Boss. Boss geldi. Süreli boss.
Biraz sus. Bak kızımda.
Ya bu çok tatlı ya. Arkadaşlar bu çok tatlı bir boss ya. Ben çok seviyorum.
Bir şey diyeceğim. Ses ne kadar çok çıkıyor. Bana da yap. Bana da yap.
Ya sus sus. Ya sus tamam tamam.
Bana da yap. Bana da yap.
Sus ya kafama atması çok gıcık. Kafama atması çok gıcık.
Miraç bir kere daha sus dersen seni babana söyleyeceğim.
Ne yapayım sonra? Çok gıcık. Çok gıcık kafasına atlaması.
Hayır Ryan
Ya nasıl öldüm?
Ya
Pente koristiya.
Yandan bir yerden veriyorsun. Yaşarların hiçbirini atmıyor.
Gel buraya.
Tamam.
Hayır, kafama atmasını çok gıcık oluyorum arkadaşlar.
Ya ben böyle şeyi
Kafanıza atıyor ya, işte o çok gıcık arkadaşlar ya. Bir de süreli boss bu.
Aman Büyük abim var kızlar. Gitme.
Kafama atamazsın. Evet.
Zeynep Rana gelir mi?
Bir canla kazanacağım inşallah.
Dokunmuyorum. Hoş geldin. Gel otur.
Eğer bir canla kazanırsam hemen abone oluyorsunuz.
Kaan gel.
Hadi hadi kapıyı kapatacak abim.
Gel fotoğrafını çekelim Kaan.
Kapıyı kapatacak gel.
Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Kanal, her şeyi yapın.